Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi çocuk sevindirmeye. Bir çocuğu sevindirmek ne kadar mutlu ediyor beni biliyor musunuz? Bakın ne yapıyorum. Alıç topluyorum. Alıç. Yarın gideceğim Allah izin verirse. Önüme gelen çocuklara avuç avuç dağıtacağım. on beş liraya mı yirmi liraya mı ne satıyorlar bunu? Paşa da beni bekliyor kimse gelmesin diye. Evet. Alıcı bilirsiniz değil mi? Çok güzel, harika ya. Kocaman kocaman bir görseniz şuna bir bak. Hmm. Hiç kurt daha denk gelmedi. Ağacı budadım. Bu sene budadım ağacı. Şunları gençleştirdim. Şu üç koldan var. Hepsini de toplamadım ha. Gelen giden yesin diye. Maşallah çok var ya. Çocuklara dağıtayım. Komşulara vereyim. Hadi bakalım. Görüşürüz. İşim çok. Oyalamam beni. Hadi bakalım.